Evet değerli kardeşlerim ben Ercüman Hoca. Bugün sizlere saç büyüsünü anlatacağım. Saç büyüsü sizin saçınızı alıp da herhangi bir büyü yapan biri varsa bu büyüyü bozmak için bir işlemdir bu. Birçok işlemde kullanılır saç büyüsü. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın öncelikle üzerine çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp Elinizin etrafında bir yere toprağı gömüyorsunuz ve her şey yoluna girdiğiniz zaman da göreceksinizdir. Tek yapmanız gereken bizi Ercüment Hocam Instagram kanalında takip etmek ve sorularını sormak. Aynı zamanda ücretsiz ücretsizliği zarfı bakımı için de Ercüment Hocam kanalından bizlere yazabilirsiniz. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evdeki kötüleri kaybetmek için olan işlemi anlatıyorum. Evdeki kötülükler ve sıkıntı problemleri ortaya kalkması için yapılan bir işlem bu işlem yapıldığında 20-25 günlük bir süreçte işte bütün sıkıntı problem ortadan kalkar. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntının, problemin kalktığını göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızlar ve bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz de bana Cüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızlar ve bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün size anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim.